Orbit Reader yirmi Eğitim Serisi Emo Teknoloji'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. İyi seyirler.
Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda Türkiye'deki distribütörlüğünü Engelli Malzemeleri Ofisi E M O'nun yapmış olduğu Orbit Reader yirmi Plus veya aslında eski modeli olan Orbit Reader yirmi, aşağı yukarı aynı cihazlar bunlar. Bu cihazların tanıtım videolarını çekeceğiz. Bu cihazlar, bu cihazı tanıyacağız ve bu ilk videomuzda Orbit Reader yirmi nedir, ne amaçla kullanılmaktadır ve nasıl bir cihazdır gibi Orbit Reader'la alakalı videomuzda bunları işlemeye çalışacağız. Ve biraz önce de bahsettiğim gibi bu videoların sponsoru Engelli Malzemeleri Ofisi E M O Teknoloji'dir. Kendilerine bana sağlamış oldukları Orbit cihazı için teşekkürlerimi sunarak bu videoya başlıyorum.
Ufak bir duyuru için bölüyoruz. Orbit Reader yirmi için oluşturduğumuz WhatsApp grubumuza katılarak Orbit Reader yirmi için güncellemelere, kullanımına dair ipuçlarına ve teknik desteğe erişebilirsiniz. Gruba katılmak için açıklamada yer alan linke tıklamanız yeterlidir.
Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz Braille yazı görme engelliler için bir zamanlar olmazsa olmaz bir şeydi. Ancak son zamanlarda maalesef dijital teknolojinin gelişmesi ve yaygınlaşmasıyla Braille yazının kullanımı biraz daha, belki birazdan daha da fazla diyebiliriz, azalmış bulunuyor. Artık insanlar dijital teknolojileri kullandıkları ve işte bilgisayarlar ve telefonlardaki ekran okuyucularla sesli olarak içeriklere, ürünlere çok daha rahat ve belki daha uygun fiyatlı bir şekilde diyebiliriz belki ulaşabilmelerinden dolayı Braille yazıyı çok da tercih etmiyorlar. Çünkü Braille yazı biraz zahmetli. Braille yazıyla bir içerik bulmak, kitap bulmak, doküman bulmak, dergi bulmak oldukça zor malumunuz olduğu üzere. Bu tarz bir dokümanların, bu tarz dokümanların basımı, yazımı vesairesi ücret olarak biraz yüksek olduğundan dolayı ve zor olduğundan dolayı insanlar artık bu tarz bir şeyi tercih etmek istemiyorlar, tercih etmiyorlar. Daha çok dijital içerikle yetinmeyi, dijital içerik kullanmayı tercih ediyorlar. Belki de kendilerince haklı olarak bu konuda bir şey diyebilirim. Ancak Braille yazının dijital içeriğe göre çok avantajları da elbette var. Braille yazı bizim gibi, bizim akranımız olan, yani yaklaşık yirmi yirmi beş yıl önce körler okullarından mezun olmuş arkadaşların birçoğu hala hayatlarında bir şekilde gerek alışkanlık gereği gerekse de o faydasının ve avantajlarının kendisine göre daha fazla olması dolayısıyla Braille yazıyı kullanmaktalar ve kullanıyoruz. Şimdi Braille yazıyı kullanmak için malum tablet kalemle böyle çivi gibi bir aletle üzerinden bastırarak yazma şeklinde bir yöntem vardı. Bu yöntem aslında ucuz olmakla beraber zahmetli ve uzun, meşakkatli bir yöntemdir. Burada kağıtları almak ve işte o kağıtları yazmak, tablete takarak yazmak ve onu her ortamda bulundurup her ortamda yazabilmek, her bulunduğunuz ortamda kullanabilmek çok da mümkün değil. Çünkü kağıdı takıyorsunuz, kağıtla birlikte onu kucağınıza veya bir masanın üzerine koyup bir çivi gibi bir şeyle yazıyoruz. Bunu görme engelli teknolojileriyle, görme engelli yazı sistemleriyle falan uğraşan, Braille ile uğraşan arkadaşlarım birçoğu biliyorlardır. Bu şekilde yazmak biraz zahmetli bir şey. Ancak evde oturduğunuz yerde yazarsınız. Tabii normal şartlarda biraz da yavaş tabii ki. Çünkü her karakter için ayrı noktaları tek tek basmanız gerekiyor. Bu anlamda zahmetli de bir sistem. Yavaş da bir sistem. Normal bir insanın elle yazdığı yazının belki iki kat daha yavaş yazabiliyorsunuz on, onların yazdığı hızdan. Bu yüzden böyle. Artı tabii ki biraz da gürültüsü var, böyle tak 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 şu şekilde gibi sürekli bir şeye vurur gibi parmağınızın ucuyla böyle. Bu şekilde biraz da ses yapıyor. Yani çok ciddi bir rahatsız edici bir ses değil belki ama yani bu etrafı da sınıf ortamında özellikle belki rahatsız edebilecek, bazı insanları da rahatsız edebilecek tarzda bir yazma sistemi. Bu yüzden bu sistem şu an artık hemen hemen hiç tercih edilmiyor. Dediğim gibi bizim gibi artık otuz kırk yaşına gelmiş, belki yirmi yirmi beş yıl önce kabartma yazıyla eğitim almış, klasik kafayla düşünen, biraz eski kafalı tipler için belki hala kullanılabilir güzel bir yöntem, klasik bir yöntem. Ama yeni nesil için artık ne var? Böyle cihazlar var. Tabii ki bu cihazlar fiyat olarak biraz yüksek. Ancak fiyat olarak yüksek olması demek bu cihazların alınamayacağı anlamına gelmez. Ne kadar yüksek fiyatlı olursa olsunlar bu tarz cihazlar aslında almaya ve kullanmaya değer cihazlar olduğunu söylemek gerekiyor. Çünkü gerçekten Braille yazıyla uğraşmak isteyen, bir şeyler okumak isteyen, elle özellikle okuyup yazmak isteyen ve bilgisayar ve telefon gibi aletlere bağlayıp da onların ekranındaki ekran okuyucu tarafından alınan yazıları, metinleri okumak isteyenler için bu cihaz ve buna benzer cihazlar biçilmiş kaftan diyebiliriz. O yüzden bu Braille yazı bu anlamda çok önemli ve bu cihazlar da gerçekten güzel cihazlar. Bu elimde tutmuş olduğum cihaza Braille Display ya da Refreshable Braille deniyor arkadaşlar. Refreshable Braille yani yenilenebilir Braille demek. Braille Display de Braille ekran demek. Bu cihazların özelliği içerisine hafıza kartı ile şurada gördüğünüz üzere atmış olduğunuz T X T, B R L ve B R F gibi bazılarında Word ve P D F dosyaları da desteklenmekte gibi dosyaları Braille'e dönüştürerek bu cihazlar üzerinden şu şekilde parmaklarınızla okumanızı sağlıyor ve şurada görmüş olduğunuz tuşlar ile de yine aynı şekilde not almanızı ve yazı yazmanızı sağlıyor bu sistem. Hem bir daktilo hem bir okuma ve not alma cihazı olarak düşünebiliriz bu cihazı. Aynı zamanda tabii ki sadece kendi içerisindeki hafıza kartına yüklenmiş dokümanların yanı sıra bilgisayar ve mobil cihazlara, e, gerek U S B kablo ile gerekse de Bluetooth ile bağlanarak iOS ve Android gibi cihazlara da artı Windows cihazlara da bağlanarak ekrandaki ekran okuyucu tarafından okunan, seslendirilen metinleri buradan da kabartma olarak ekrandan şuradan takip edebiliyoruz. Braille e, ekranın güzel taraflarından birisi de bu. Ve artı tabii ki taşınabilir olması, bu kadar böyle küçük minicik bir şey olması e, ve şarj edilebilir ve e, bu şekilde uzun süre e, kullanılabilir olması, bu cihazları yanınızda yolculukta veya başka her türlü e, gittiğiniz yere götürüp taşıyabileceğinizi ve e, istediğiniz an çıkartıp okuma e, yapabileceğinizi veya notlarınızı alıp düzenleyebileceğinizi söylemeye gerek yok. Çünkü çok e, pratik, küçücük bir şey. Yaklaşık e, yani iki yüz elli üç yüz gram bir ağırlığı var. Şöyle çok fazla bir ağırlığı yok. Kamerada görüyorsunuz zaten, ufak bir cihaz. Bir cep telefonunun belki birazcık daha uzunu, yaklaşık bir karış şöyle bir eni olan ve şöyle yedi sekiz santim, e, pardon eni böyle boyu, boyu olan yedi sekiz santim eni olan ve aşağı yukarı şu şekilde bir iki santimde kalınlığı olan bir cihaz bu. O yüzden hafif bir cihaz olduğunu tekrar belirteyim. Şimdi Orbit Reader yirmi, elimdeki cihazım, cihazım Orbit Reader yirmi Plus cihazı. Bu Orbit Reader yirmi e, iki bin on beş on altılı yıllarda veya belki daha erken de olabilir, tarih olarak yanlış düşünmüş olabilirim. Bu Braille ekran cihazlarının çok pahalı ve herkes tarafından alınabilir olmamasından dolayı on adet, on tane e, sivil e, grup ya da işte e, sivil toplum örgütü bir araya gelmişler. E, bunlar işte Amerika'dan e, K, Amerika'dan e, N F B, İngiltere'den R N I B, Fransa, Kanada'dan C N B ve buna benzer e, diğer ülkelerden de Avustralya ve Avrupa'nın birçok ülkesinden bu şekilde görme engelli örgütleri bir araya gele-, gelerek e, Transforming Braille adında, yani bunu Türkçe'ye çevirirsek Braille'i dönüştürme diyebiliriz, Braille'e dönüşüm diyebiliriz, e, Braille'e dönüş diyebiliriz. Belki e, bu şekilde e, bir e, sistem, bir, e, bir araya geliyorlar ve bu bir araya gelişin aslında sebebi görme engellilerin e, kullanabileceği e, düşük fiyatlı, herkes tarafından alınabilmesi mümkün olan ve e, mevcut teknolojik, modern teknolojinin e, teknolojiyi de barındıran bazı bir cihazın üretiminin yapılması için bir araya geliyorlar. Ve bu e, bir araya geliş e, sonucu Orbit Research adlı bir firmayla anlaşarak, anlaşarak şu elimde görmüş olduğunuz cihazın üretimini sağlıyorlar. Bu e, cihazı tabii başlangıçta Orbit Research yirmi ile e, Orbit Research ile birlikte bu Transforming Braille grubu yapmaktaydı. Fakat daha sonra Transforming Braille e, istedikleri elli bin adet üretim Den sonra e, bu e, şeyden çekildiler. E, bu işten çekildiler ve bu işlemi şu an sadece Orbit Research firması yapıyor. Artı yeni e, olarak da bu cihazın kırk karakterlik bir e, modeli daha piyasaya sürülmüş bulunuyor şu anda. Şimdi Orbit Reader yirmi nasıl bir cihaz? Öncelikle bir cihazımızı biraz bir tanıyalım. Ee, ben cihazı tanımak için şu elimdeki cihazı, şu mevcut içerisinde bulunduğu e, çantasından çıkartıyorum. Bu eski bir çanta. Muhtemelen daha daha modern ve daha güzel çantalar üretilmiştir. Bu eskiden yapılmış, e, iş görebilen bir çanta. O yüzden bu çantayı şöyle bu tarafa yanıma koydum. Cihaz elimde tutmuş olduğum şu Orbit Reader yirmi cihazı, elimde tutmuş olduğum bu cihaz, e, işte gördüğünüz gibi ön tarafında şöyle tuşlar ve Braille ekran kısmı var. Arka, şurada yanında bir şeyler var ve şu arka bataryanın olduğu kısım, diğer yanlarda şurası, şurası ve bu kısım da boş arkadaşlar. Şimdi Orbit Reader yirminin ne olduğunu, ne amaçla kullanıldığını anlattıktan sonra cihazın e, fiziksel özelliklerini biraz tanıyalım. Cihazın üzerindeki hangi tuş e, veya hangi giriş ne işe yarıyor, onları birazcık tanıyalım. Cihazın öncelikle e, tutuşuyla alakalı bir e, göstereyim. Cihazı nasıl tutarız? Önce bunu bilmemiz gerekiyor. Bu cihazı doğru kullanabilmek için cihazı doğru şekilde konumlandırmamız lazım. Cihazı tutmak için şu tepede görmüş olduğunuz tuşlar bir, iki, üç, dört, burada altı tane, yedi tane, sekiz tane tuş var. Pardon, altı tane tuş var en tepede. Bu altı tuşun bir kere karşıya geliyor olması lazım. Yani buraya, en karşıda olması lazım. Sizin tarafınızda değil de karşıda olması lazım. Cihazı yatay olarak düğmeler üstte konumlandırdığımızda cihazın tuşları tepede, yani karşınızda olması lazım. Sizin tam önünüzdeki bölümde değil. Ee, ve tabii ki cihazın arka tarafında burada üç adet giriş var. Ee, bir tanesi düğme diyelim, aslında giriş değil. Power düğmesi, güç düğmesi, şu en soldaki hafif noktacık şeklinde e, elimize gelen ve onun sağında uzunca bir e, şekilde parmağınızı dokundurduğunuz zaman görebileceğiniz gibi hafıza kartı. Şöyle bastırıp hafıza kartını çıkartabiliyoruz. Bastırdım ve hafıza kartı gördüğünüz gibi büyük S D kart dediğimiz bu e, kartlar, küçük kart değil. Eğer küçük kart takacaksanız bu şekilde olan, buna benzer e, kart e, adaptörleri oluyor. E, genellikle hafıza kartı satın aldığınızda yanında geliyor bu kart adaptörleri. Bu kart adaptörüne takıp küçük e, micro S D'yi şuraya, buradaki bu hafıza kartı çıktığında bu micro S D yuvası hafıza kartının gireceği şekilde e, ortası geniş, yanlara doğru daralan bir e, delik şeklinde görebilirsiniz. Bir giriş olarak bunu söyleyebiliriz. Burası micro S D'yi takabileceğimiz yer. Buraya micro S D'yi, e, micro S D'nin tırnaklı yeri, yani şu e, tırnaklı yerinin hep nerede olduğunu bilirsiniz. Alta gelecek bu tırnaklı yeri. Yani no, tırnak tırnak böyle e, çizgi çizgi olan metal kısmı. Yani bu okuyucuya dokunması gereken kısım. Alta gelecek ve micro S D'nin bir böyle sim kartlarda olan şurada şöyle bir kesik gibi tepede en üstü dümdüzdür. Yani en tepesi ucu diyelim. O tırnaklı yerin uç kısmı. Sadece sağ tarafı böyle orası alta geldiğinde hafiften böyle şeydir, köşeli olmuş. Burası sola gelecek ve bu e, tırnaklı yer alta gelecek şekilde micro S D'yi buraya koyup şu şekilde bastırıyoruz ve çıt diye duyduğumuz takma sesinden sonra micro S D yerine yerleşmiş oluyor. Şimdi micro S D'yi yerine takmış olduk ve micro S D yuvasının hemen yanında alt tarafta yine bir nokta var. Bu noktanın da üstünde bir giriş var. Şurada küçük bir giriş kameraya gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle kaldırıp gösteriyorum. Muhtemelen gözüküyordur. Ee, bu giriş e, U S B girişi, micro U S B giriş. Şimdi e, bir şey daha söyleyeyim. Micro S D e, power düğmesinin altında herhangi bir şey yok. Ama micro S D yuvasının altında iki tane noktacık var. Bunu da söyleyeyim tekrar. Yani bu noktacıklara bastırmıyorsunuz, kartın kendisine bastırıyorsunuz. Şurada iki tane nokta var. Bir, iki yan yana. Aralarına parmağın ucu sığabilecek kadar bir boşluk var aralarında. Bu boşluk olan kısım. Burası hafıza kartı yuvası olduğunu göstermesi için böyle bir şey koymuşlar. Şimdi hafıza kartı yuvasının sağ tarafında dediğim gibi e, micro S D, e, micro U S B girişi var. U S B Type e, sanıyorum B diyorlar buna. Emin ol, olmamakla beraber yanlış söylemiş olabilirim. E, ama micro U S B ucu tırtıklı olan eski Samsung ve birçok telefonda, Android telefonda veya hala bazı e, işte saatler, bazı işte e, diğer kulaklıklar gibi e, cihazların şarj e, veya veri aktarma için kullanılan bu e, kablo tipi. E, şu an artık Type-C kablo tipi yaygınlaştığı için bu kablo tipi e, azalmış, kullanımı azalmış olmasına karşın hala kullanılıyor. Şimdi bu e, bahsettiğim e, giriş bu şekilde bir giriş. Burada micro S D girişinin altında da tek bir noktacık var. Bu noktacık da micro S D girişi. Bu arka tarafta arkadaşlar başka bir e, giriş yok. Bu arka tarafta başka bir giriş yok. Evet. Ee, Cihazın üst tarafına geldiğimizde cihazı şöyle dikey olarak e, tutayım ki üst taraftaki düğmeler kameraya tam olarak e, gözüksün. Şimdi şöyle üç tane düğmemiz var bu tarafta. Ortası boş şu kısım. üç tane de sağ tarafta düğme var. Yani cihazın üst kısmında en yukarıda olan düğmelerden bahsediyorum. Bunların sol tarafta olanın e, joystick gibi ortada bir joystick var. E, ve joystick'in solundaki ilk tuş. Joystick'in sol yukarısındaki tabii ki hemen solunda değil. Sol yukarısındaki ilk tuş bir, iki, üç. Yani kabartma olarak birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta. Joystick'in sağ tarafındaki e, sağ üst çaprazı diyeyim. Tam sağ değil, yine tekrar belirteyim. Dördüncü nokta, beşinci nokta ve altıncı nokta. Yani kabartma daktiloda olan e, bir, iki, üç ve dört, beş, altı şu şekilde parmaklarımızı koyup e, yazabileceğimiz, böyle bunlara makas tipi, e, scissors type diyorlar İngilizce'de, makas tipi dedikleri e, plastik ve yumuşak basışlı tuşlar bunlar. E, bu tuşların hemen alt ortasında, orta e, kısımda, yani şu tuşların arası boş şurası. Bu boşluğun hemen bir santim altında gördüğünüz üzere bir joystick tarzı bir yön tuşu tuşları var. Bu joystick'in görevi işte üst ok, sağ ok, sol ok, aşağı ok. Görevleri bu. Yaptıkları şeyler ok tuşu, yön tuşu vazifesi görüyorlar. Ve bu joystick'in hemen ortasında bir basma basılabilir yine yuvarlak bir tuş var. Tepesi e, tümsek şeklinde şişkin, e, diğer tuşlardan hafiften yüksek şekilde duran e, bir tuş bu. Bu tuşta e, anlaşılacağı üzere e, tıklama tuşu, tamam tuşu, okey tuşu, yani enter tuşu, onay tuşu diyebilirsiniz. Hepsinin vazifesini gören bir tuş. E, evet. Bu şekilde bu üst tuş grubunu bu şekilde anlatmış olduk. Bu üst tuş grubunun altına indiğimizde şu kısma burada üç tane tuş var. İkisi sağ ve solda, birisi sağda, birisi solda. Ortada da yaklaşık üç parmak genişliğinde e, uzun bir tuş. İşte bu sağdaki e, sekizinci nokta, soldaki yedinci nokta ve ortadaki de space tuşu ya da aralık verme boşluk tuşu e, görevini gören bir tuş. yedinci nokta ve sekizinci nokta da ne ola ki diye tabii ki birçok insanın aklına geliyordur. Çünkü Braille yazı altı noktadan oluşuyor aslında. Ancak e, Computer Braille dediğimiz, yani bilgisayar Braille'i diye e, tabir edilen e, ve özellikle yurt dışında daha yaygın olarak kullanılan bu Braille sisteminde sekiz nokta var. yedinci ve sekizinci noktalarda var. Bu yedinci ve sekizinci noktaların avantajı e, ya da kullanım amacının ne olduğunu şöyle kısaca belki <clears throat> açıklamak gerekebilir. Bundan bahsetmek gerekirse, Malumunuz bu Braille yazı oldukça fazla yer tutuyor. Şimdi e, büyük B yapacağım. Önce bir büyük harf koyuyorum. Sonra B yapıyorum. İki tane karakter e, almış oluyor. İşte e, ya da tamamını büyük yapacaksam başına iki tane altıncı nokta koyuyorum. İki, işte Ömer yazacaksam Ömer kelimesi dört harften oluşuyorsa altı harften oluşmuş oluyor. Altı karakter e, harcanmış oluyor bu şekilde gitmiş oluyor. Haliyle bu e, Braille karakter sayısını azaltmak amacıyla bu yedinci ve sekizinci noktaları e, kullanmaya karar vermişler. Böyle bir şey yapmışlar. Şimdi bu cihaz yirmi karakterlik. Yani yirmi Braille hücresi, yirmi Braille harfi sığabiliyor şu cihazın, cihazın ekranına. Şimdi e, yedinci nokta <clears throat> ve sekizinci noktayı işte büyük harfleri falan yazmak için diyelim ki büyük Ö yapacak. iki dört altı değil de iki dört altı yedi ya da iki dört altı sekiz yapıyorlar. Ya da rakamları falan yazmak için bazen sekizinci noktayı kullanıyorlar. Haliyle böyle e, fazlalık karakterleri, fazlalıktan kullanılan bu alanı minimuma indirmiş oluyorlar. Bu yedinci nokta ve sekizinci noktanın amacı, maksadı aslında bir anlamda bu diyebiliriz. yedinci noktayı ve sekizinci nokta tuşlarını aynı zamanda birisini geri tuşu, backspace tuşu ve diğer sekizinci noktayı ise sekizinci sekizi ise enter tuşu olarak da e, görev yaptığını söylemek e, yerinde olur. Bunu da tekrar söylemiş olalım. Ve şurada tabii ki tam o tuşların altında ekran dediğimiz Braille ekranın tek satırlık refreshable e, ekran kısmı burada yer alıyor arkadaşlar. Burası ekran. Bu ekranın sağında ve solunda e, bir tane sağda bir tane solda çift taraflı bir e, düğme var. Yani bunlara rocker diyoruz. Rocker tarzı. Yani hem aşağı doğru basılabilir hem yukarıya doğru basılabilir. Telefonların ses açma kısma tuşu mantığıyla çalışan, aşağı bastığı zaman farklı işlem yapan, yukarı bastığında farklı işlem yapan bir tuş. İki tuş bunlar daha doğrusu. Tek tuş ancak iki işlevi olan tuşlar. Ee, bunlar da arkadaşlar bunlara panning keys diyorlar. Yani kaydırma tuşları. Bu tuşların görevi ne?
Devamı ikinci bölümde. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.